Ailemin Sohbet Günlüğü'nde bu haftaki başlığımız nikah, sağlam söz, güçlü bağ. Allahü Teala Nisa suresi yirmi birinci ayeti celilede hem siz eşlerinizle birleşmiş ve onlar da sizden sağlam bir söz almış iken onu verdiğiniz mehri nasıl geri alırsınız buyurmaktadır. Ebu Eyyub radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, dört şey vardır ki bunlar peygamberlerin sünnetlerindendir. Utanma duygusu, güzel koku sürünme, evlenme ve misvak kullanma. Yüce Rabbimiz Nisa suresi yirmi birinci ayeti celilede onlar eşleriniz sizden sağlam bir söz almıştır buyurmaktadır. Huzur yuvası aile kurulurken eşlerin nikah akdinde birbirlerine verdikleri söze misak adı verilmiştir. Aynı zamanda Rabbimize verdiğimiz kulluk sözümüze de misak denilmektedir. Ahzab suresinin yedinci ayeti celilesinde hani biz peygamberlerden sağlam söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da evet biz onlardan sağlam bir söz almıştık buyurulduğu gibi peygamberlerin insanları hidayete çağırma ve onlara rehberlik etme konusunda kendisine verdikleri söze de misak adı verilmiştir. Bu örneklerden de anlaşılacağı üzere misak sıradan bir sözleşme değildir. Verilen sözün ardında durabilmek, yükünü sırtlanabilmektir misak. Nikah, evliliğe ilk adımlarını atarken eşlerin Yüce Allah'ın adını şahit tutarak bir ömrü paylaşmak üzere birbirlerine verdikleri değeri büyük bir sözdür. Bu söz ile huzur ve sekinet yuvası aileler kurulur. Sağlam ve güçlü bir söz üzerine bina edilen aile, eşleri birbirlerine karşı bir takım hak ve sorumluluklarla güvenle geleceğe taşır. Birlikteliğin ömrünü ahirete dek uzatan nikah aynı zamanda sözleşme olması itibariyle eşlere ahlaki sorumluluklar da yükler. Bu ahlaki sorumluluğun gereği olarak eşler sadece birbirlerine değil, aynı zamanda Allahu Teala'ya karşı verdikleri sözü ve o sözden sorumlu olduklarını daima hatırlarlar. Cenab-ı Allah'ın Rum suresinin yirmi birinci ayeti celilesinde belirttiği gibi ailenin temelinde sevgi ve merhamet vardır. Rahman'ın has kullarından olabilme gayretiyle yaşayan karı koca, Rablerinin kullarından esirgemediği affı, bağışlamayı, merhameti, sevgi ve saygıyı kendilerinin de diğer aile fertlerine karşı esirgememesi gerektiğinin şuurundadırlar, farkındadırlar.
Sevgi, saygı ve merhamet ekseninde kurulan aile sadakat erdemiyle güçlenir. Eşler varlık içinde de yokluk içinde de birbirlerine sadık kalmaları gerektiğini bilirler. Birbirlerinin hak ve hukukuna sahip çıktıkça huzur ve mutluluğun ailede kök salacağının farkına varırlar. Bu farkındalık birbirlerine Allah'ın emaneti olarak baktıkları zaman zirveye çıkar. Zira onlar nikahta birbirlerine söz verirlerken aslında bu emaneti koruyacaklarına dair Allah'a söz verdiklerinin bilincindedirler. Eşini ve diğer aile fertlerini kendisi gibi mükerrem birer varlık olarak görüp onların gönlünü incitmemesi, haysiyet ve şerefini zedelememesi gerektiğini vazife edinirler. Aksi halde Allahü Teala'nın emanetlerine zarar verme ve ona ihanet etme endişesiyle teyakkuz halinde yaşamak durumunda kalırlar. Kur'an-ı Kerim'in ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nikahla ilgili bütün düzenlemeleri haya, iffet, sadakat, saygı ve sevgi gibi esasları ailede hakim kılmak için belirlediği unutulmamalıdır. Burada sayılan sayılmayan tüm değerler eşler ve çocukların kendilerini merhamet, şefkat, güven ve huzur içinde hissedebilmelerinin birer teminatıdır. Öyleyse toplumun teminatı olan gençlere aileyi sağlam söz üzere inşa eden nikahı ve sorumluluklarını nebevi örneklerle öğretmeliyiz. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifade buyurduğu gibi birbirini sevenler için nikah gibisi yoktur. Dini kurallara uygun olarak yapılan bir nikah akdi geçerlidir. Ancak evliliğin bir düzene sokulması ve evlenecek olanların gerekli şartları taşıyıp taşımadığının denetlenmesi bakımından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin döneminden bu yana nikahlarda aile büyüklerinin hazır olması, bir hutbe irade edilmesi, dua edilmesi ve bu arada bir düğün yemeği verilmesi müstehap olarak görülmüştür. Tescil gibi bir şekil şartı ilgili naslarda yoksa da vadeli borç ve hakların yazıyla tespitini ve şahit bulundurulmasını bildiren Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti celilesinin delaleti bir akit olması hasebiyle nikahında tescil edilmesinin uygun olacağını göstermektedir. Bu tescil kadının haklarının korunması açısından önemli olduğu için ihmal edilmemelidir.